Köye sonbahar geldi. Tariflerimize de öyle. Bugün bahçede meşe yaprağı şeklinde milföy yapıyoruz. Tarif çok basit. Hadi başlayalım. Masaya biraz turuncu katmak istedim. Başroldeki oyuncumuz tam olarak bu. Malzemeler çok basit. Biraz pekmez, sucuk ve kaşar yapmak istedim. Siz dilerseniz içeriğini değiştirebilirsiniz. Hazır milföy hamuru kullanıyorum. Tereyağlı milföy hamurları daha güzel oluyor. Öneririm. Milföy hamurlarını dışarıda biraz yumuşattıktan sonra kalıpla kesiyoruz. Ben merdane yardımıyla açmadım. Bu şekilde kullanıldığında bence şekiller daha düzgün çıkıyor. Şunların güzelliğine bakın. İçerisini istediğiniz bir malzemeyle doldurabilirsiniz. Tek katlı yapmayacağız. Diğer yaprağı üzerine kapatıp sıkıştıracağız. Çatal kullanırsanız şekil burada biraz bozuluyor. O yüzden elle veya kaşık yardımıyla kapama yapabilirsiniz. Tüm meşe yapraklarını kapattıktan sonra üzerine hamur kesiciyle şekil veriyorum. Fırın kağıdını rüzgardan kurtarıp milföyleri dizdim. Üzerlerine biraz pekmez süreceğim. Siz dilerseniz yumurta da sürebilirsiniz. Sonra fırına göndereceğiz. Milföyler pişerken kediye biraz masaj yapıyoruz. Piştiler, hemen geldim. Şekillerin güzelliğine bakın. Sonbahar masalarınızı süsleyecekler. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.